Merhaba, Fisun Alaca ile Yoga'ya tekrardan hoş geldiniz. Bugün yüzüstü yatarak uzamaları ve geriye bükülmeleri yaptırmak istiyorum. Programlarımı hep kısa kısa tutmaya çalışıyorum. Kendinize göre bir program oluşturabilin diye. Mesela nefesle başlayıp asanalarla devam ederken o asanalar içinden istediğiniz videoları alıp diyelim ki ayakta bükülmeleri yaptınız. Daha sonra oturarak yerde yatarken bükülmelerle tamamlayarak belki en sonda e, rahatlatıcı koyacağım videoları da ilave ettiğinizde tam bir yoga dersi oluşturabilirsiniz kendi kendinize farklı kombinasyonlarda. E, şimdi yüzüstü yatıyorum ve uzamalarla başlıyorum. Omurganın düzlüğü önemli burada ve merkez dediğimiz yer çene kemiğinin yerde, omurganın düz, kolların önde olduğu pozisyon olsun. Merkeze geri gelin dediğimde buraya geleceğiz. Ama aralarda gevşeyin, dinlenin dediğimde istediğiniz rahatlatıcı hareket içine geçebilirsiniz. Şimdi burada önce bir bak nefesine. Kollar önde dipdiri uzun olsun. Ve nefes alırken yerden yavaşça sadece başını kaldır. otuz üç tane omurdan şu anda boyun omurlarını geriye büktüğün için yedisi geriye doğru bükülmüş durumda. Ve boyunda bir sıkışma var. Bunu fark ediyorsun zaten. Ön tarafta ön boyun kaslarında bir uzama var. Daha sonra yavaşça geri gel ve rahatla. Kendini hazır hissettiğinde merkezine geri gel. Şimdi sağ kolun dipdiri olsun. Nefes alırken yerden sağ kolla birlikte başını kaldır. Burada dikkat edeceğin nokta ağırlığını sol tarafa devirmek olmamalı. Sağdan sağdan uzayacaksın. Sanki ileride bir şey var. Sağ elinde bir şey yakalamak üzeresin. Başınla birlikte kol da ileri doğru uzuyor. En az üç nefes alıp verdikten sonra geri gelip gevşe. Tekrardan merkeze geri geldiğinde bak bakalım sağ elin sol eline geçmiş mi birazcık. Şimdi sol kol dipdiri olsun ve nefes alırken yerden sol kolla birlikte başında kalksın. Kol hep yere paralel, sanki ileride bir şey var yakalamak üzere. Ağırlığını sağ tarafa devirmeden soldan soldan uzuyorsun. Nefeslerini tutmuyorsun. Ve üç nefes sonunda yavaşça geri gelip gevşiyorsun.
Bir önceki hareketin etkileri daha sonra yapacağın harekete geçmemeli. O yüzden o gevşemek istediğin, gevşetmek istediğin yerleri iyice gevşeterek diğer harekete geç. Hazır hissettiğinde kendini yine çene yerde. Şimdi bu hareketi üst sırt kaslarında herhangi bir yaralanma, bir zorlanma geçirenler ya da yoğun fibromiyalji yaşayanlar yapmasın isterim ama belki de bedenin sesini dinleyerek yavaş yavaş da yapabilirsiniz. Hazır hissettiğinde her iki kol dipdiriyken nefes alırken yerden iki kolla birlikte başı kaldır. Ve kolların ileride ikisi de dengeli bir şekilde uzarken boynu sıkıştırmamayı araştır. Üst sırt kaslarındaki geriye bükülmeyi fark et. Hareket nefes alıp verdikçe, durdukça ağırlık kazandıracağından zaman tanı kendine üç nefes. Bedenin sadece ön tarafı geriye doğru bükülüyor. Ve geri geldiğinde tamamen gevşe. Kendini hazır hissettiğinde tekrardan merkezine geri gel. Şimdi sağ kolun ve sağ bacağın dipdiri olsun. Yani sağ yanın dipdiri. Ve nefes alırken yerden dipdiri olarak sağ taraf kalksın. Sağ kol, sağ bacak başınla birlikte. Burada sağdan sağdan uza. Sanki bacağını arkadan biri çekiyor. Elinle de sanki bir şey yakalamak üzeresin. Amaç yukarı kaldırmak değil, uzamak olmalı. Omurganın sağ yanındaki kasları esnetiyorsun, uzatıyorsun. Beden maksimum bir şekilde uzamış oluyor sağ tarafta. Sol taraf kendi halinde. Ve üç nefes alıp verdikten sonra geri gel ve gevşe. Burada boynu çok sıkıştırmamak aslında önemli. Bazen hareketi mükemmel yapayım diye fark etmeden onu yapabiliyoruz. Özellikle mükemmelliyetçi bir ruhunuz varsa farkındalığınızı buralarda tutmaya çalışın. Çünkü daha sonrasında ağrı yaşarsınız. Kendini hazır hissettiğinde merkeze geri gel. Bu sefer sol kolun dipdiri, sol bacağın dipdiri olsun. Ve nefes alırken yerden sol kolla birlikte sol bacağı kaldırdın. Başın da beraberinde kalktı. En az üç nefes alıp veriyorsun. Soldan soldan uzayabildiğin kadar uzuyorsun. Aç bedenin sol yanını. Ağırlığın sağ tarafta değil, sol tarafta uzuyor, açılıyor. Ve üç nefes sonunda merkeze geri gelip gevşe.
Kendini hazır hissettiğinde tekrardan kolları ileri doğru uzat. Ve şimdi kolların dipdiri, bacakların dipdiri. Nefes alırken yerden her şeyi kaldır dipdiri olarak. Ve iyice uzuyorsun bacaklarını arkadan geri çekerken ellerinle de bir şey yakalamak üzere. Karın nefesi alıp veriyorsun karından. Geri gel ve gevşe. Şimdi burada boynu, üst sırtı biraz sıkıştırmış olabilirsin. Bunu biraz dengelemek üzere. Merkeze geldiğinde ellerini getir göğsünün iki yanına. Nefes al. Nefes verirken kendini kolların önünde uzun çocuk pozuna geç. Ve bir yılan gibi kıvrılarak ileri doğru gidip kobra ol. Yavaşça omurgayı yere ser ve rahatla. İleri doğru uzat tekrardan kollarını. Ve tek taraf uzamalarını yaptık. Şimdi biraz da çapraz uzayalım. Yine tam solar plexus dediğimiz göbek çakrasının olduğu bölgeyi hareketlendirelim biraz. Sağ kol dipdiri olsun. Bu sefer sol bacak dipdiri olsun. Aynı zamanda hareket beyin koordinasyonu. Bu da önemli. Biraz arada bir şaşırtmak gerekiyor beyni. Nefes alırken yerden dipdiri olarak sağ kol, sol bacak başla birlikte kalksın. Bedenin üst tarafı sağdan uzarken alt tarafı soldan uzuyor. Sen merkezini hissediyorsun nefes alıp verirken. Geri gel ve gevşe. Ve yine hazır hissettiğinde kolların yine önde uzun ve sol kol dipdiri, sağ bacak dipdiri. Nefes alırken yerden sol kol, sağ bacak ve baş birlikte kalksın. Nefes alıp verirken merkezini hisset. Tam göbek çakrasının olduğu bölgeyi. Uza, açıl, nefeslerin aksın, izle. Geri gel ve gevşe. Eller göğsün iki yanında. Nefes al. Verirken rahatlayan kedi. Bir yılan gibi öne doğru giderek kobra ol. Ve yavaşça omurgayı yere ser ve rahatla.
Şimdi uzamaları yaptık. Biraz geriye bükülelim. Kollarımız önde upuzun ve dipdiri. Elleri bir avuç kadar geriye al. Nefes al. Bu sefer nefesini verirken avuçlarını yere iterek, dirseklerinin düzelmesini sağlayarak omurgayı geriye doğru bükmeye başla. Şimdi yedi omurdan fazla üst sırt kaslarında da bir geriye bükülme var. Belki on, belki on iki, on üç omur geriye doğru bükülmeye başladı. Zaman tanı kendine. Üst sırt kaslarındaki durumu hisset. Neler olup bitiyor? Ön tarafta bütün tiroid bölgesi, boğaz bölgesi. Orada bir açıklık. Belki göğse doğru bir inme. Nefeslerinde sıkışma mı, açılma mı? Neler hissediyorsun? Bütün bunları fark et. Geri gelmek istediğinde üç nefes sonunda ellerinin yerini kaybetmeden geri gel ve rahatla. Hazır hissettiğinde, çeneyi merkeze getirdiğinde ellerini bir avuç içi kadar daha geriye çek. Nefes al. Nefes verirken dirseklerinin düzelmesini sağlayarak omurgayı daha da geriye bükmeye başla. Sanki bir konserve kapağı gibi düşün bedenin üst kısmını. Açtın ve geriye doğru büküyorsun. Her bir omuru teker teker yerden sıyırarak geriye doğru iyice kıvırıyorsun. Şimdi bütün o göğüs ve karın bölgesinde neler olup bitiyor, omurga geriye büküldüğünde, sırtında neler olup bitiyor, belki daha beline kadar bir uzama var, bunu hissediyorsun. Zaman tanı ve yavaşça yine ellerin yerini kaybetmeden geri gel ve gevşe. Kendini hazır hissettiğinde çene yine merkezde olsun. Ellerini bir avuç kadar daha geriye çek. Şimdi bu harekette bel sorunu yaşıyorsanız eğer ciddi anlamda tam, ıı, üreme organlarının olduğu bölgenin üst kısmında pubis kemiği dediğimiz kemiği yere iterek beli biraz daha rahatlatabilirsiniz. Eğer böyle bir sorun yoksa poponun gevşek olması omurga için daha iyi. Ve hazır. Nefes aldın. Nefes verirken dirsekleri düzelterek omurgayı iyice geriye doğru büküyorsun. Artık tamamen belinde hissediyorsun bu çalışmayı. Sırtında, boynun zaten geriye iyice bükülmüş ön tarafta. Ta neredeyse üreme organına kadar bir uzama var karın kaslarında. Zaman tanı, birkaç nefes ve geri gelip tamamen rahatla. Ellerinin yerini kaybetme.
Ellerini bir avuç içi kadar daha geriye çek. Hazır hissettiğinde yine çene merkezde nefes al. Nefes verirken omurgayı iyice geriye doğru büktün. Omurgayı yerden teker teker kaldırıp artık tamamen bel bölgesindeki bu çalışmayı hissediyorsun. Nasıl bir durum var burada? Özellikle bel sorunu varsa lütfen o pubis kemiğini yere iyice itin ki bele çok yük binmesin. Karın kaslarındaki uzamayı hissediyorsun. Biliyorum çok fazla konuşuyorum ama bu kadar zaman zaten bu harekette kaldıysan yavaşça geri gel ve tamamen gevşe. Ellerin göğsün iki yanında olsun. Nefes al. Yavaşça doğrulup geri gel. Kollarında uzun çocuk poz. Tıpkı rahatlayan bir kedi gibi. Ve yine bir yılan gibi kıvrılarak ileri doğru gidip kobra olup yavaşça yere yatıp gevşe. Kolları geriye götürüp rahatlatabilirsin omuzlarını. Evet. Şimdi avuçlarını burada yere koy. Çene merkeze gelsin. Omurga düz. Nefesin normal. Gerektiğinde avuçlarından güç alacaksın. Şimdi nefes al ve avuçlarındaki gücü hissederek omurganın üst tarafını geriye doğru bük. Sanki omuzlarını geriye doğru biri çekiyor. Yani göğüs kısmı açılıyor, karşıya doğru gösteriyorsun göğsünü sanki. Sırttaki o çalışmayı hisset. Boynu sıkıştırma, boyun omurganın devamı şeklinde rahat olsun. Nefesini al, nefesini ver. Yavaşça geri gel ve gevşe. Şimdi Sphinx poza gel. Sphinx poz. Kollarımız omuz aralığında açık. Dirseklerimiz omuz ekleminin biraz daha önünde. Eğer omuzunda sorun varsa biraz daha bile önünde olabilir. Bunu kendine göre sen ayarla. Bu benim için uygun. Ve alt kol kasları birbirine paralel. Avuçlarım yerle vakum yapıyor. İyice hissediyorum bu vakumu. Ve boynum omurganın devamı şeklinde, yani ne aşağı düşük ne yukarı bakıyor. Omurgamın devamında, hiçbir zorlama içinde değil. Bu şekilde kalıp Belli bir süre geçirmek, özellikle omurga ile ilgili sorunlarınız, sırt ağrılarınız, belle ilgili sorunlarınız varsa tedavi edebilecek kadar iyi bir çalışmaya denk geliyor. Tabii ki bunun e, Batı tıbbındaki karşılığını söylemiyorum. E, e, yoga terapi e, denen e, hastalıklarla ilgili çalışmalarımızın olduğu bir yoga e, stilimiz var diyeceğim. Bunun içinde de olan e, omurgaya bağlı bütün sorunları rahatlatan, düzenli yapıldığında sonuç veren hareketler olarak geçtiği için bu şekilde ifade ettim. Burada belli bir süre kalabilirsiniz. Bunu düzenli olarak yapabilirsiniz. Bu bütün sırt kaslarını rahatlatacaktır, bel bölgesini rahatlatacaktır. Sphinx pose diyoruz. Ve bugün tabii ki ben burada kısa yapacağım ama hareket bu şekilde. Yavaşça geri gel ve rahatla. Şimdi hazır hissettiğinde otuz üç omuru geriye bükmek üzere bir takım hareketler yaptık ama biz yaklaşık yirmi dokuz tane omuru falan geriye büktük. Geriye dört omur gibi bir omur kaldı. Nasıl bükeceğiz onları? Yine merkeze geri gel. Çene yerde, omurga düz. Kollar önde uzun. Hangi elin üstte olduğu önemli değil. İki el üst üste. Kesinlikle bu hareket sırasında başınızı şu anda benim yaptığım gibi kaldırıp hareket ettirmiyorsunuz. Çünkü boyun için riskli bir durum. O yüzden çene kesinlikle yerde kalmalı. Ve sol dizimi kırdım. Sağ bacağımı düz olarak getirip dizimi ayağımın çukuruna oturttum. Şimdi ilk başta bu bazıları için mümkün olmayabilir. Belki buraya kadar kalkıyordur. Belki bu kadar olabiliyordur. Hiç sorun değil. Zaman içinde en ideali buraya getirmek. Tabii burada bu pelvis bölgesini de aktif kullanmanız gerekiyor. Oradaki kasları da güçlü tutmanız gerekiyor ki şöyle bir savrulma olmasın. O yüzden ileri doğru uzayan kollar, aktif kol, bacak ve şu anda geriye bükülmemiş o son dört omuru da geriye büktüm. Yani şu anda otuz üç omurunuz da geriye bükülmüş durumda. Bu hareketten geriye gelmek istediğinizde yavaşça bacağı kaydırarak geri gelip rahatlıyorsunuz.
Aynı şeyi şimdi diğer taraf için yapacağız. Hazır hissettiğinizde uzatın kolları. Bu sefer diğer eliniz öbürünün üstünde olsun. Çene yine yerde. Sağ dizimi kırdım. Sol bacağı düz olarak getirip sağ ayak çukuruma oturttum. Ve uzamayı hissediyorum. Aktif kullandığım kaslarım sayesinde bedenimin alt kısmı savrulmuyor. Ve geri gelmek istediğimde yine yavaşça bacağımı kaydırarak geri gelip rahatlıyorum. Ellerim göğsümün iki yanında, bir dengemi bulayım. Nefes aldım. Verirken rahatlayan kedi pozuna gel. Ve yavaşça ileri doğru gidip kobra olup tekrardan yüzüstü yatıp rahatlat kendini. Evet. Şimdi bacaklarını yoga matı kadar aç. Evet. Ve her iki dizi kırarak bacaklarını geri çek. Diz problemi varsa bunu zorlama. Her iki ayak bileğini yakalayıp çene yerde. Nefes alırken yerden aktif olarak her şeyi kaldır. Ve karın nefesiyle devam et. Yavaşça geri gel ve gevşe. Ve tekrardan merkeze geri gel. Bu hareketin bir zoru var. Yani bir ileri versiyonu. Bacakların kapalıyken de yapabilirsin. Eğer açıkken çok rahat yaptığını hissediyorsan yine her iki dizden kırıyorsun. Bu sefer ayak bileklerini ya da üstlerini içten yakalıyorsun. Şimdi nefes alırken yine yukarı kaldırıyorsun. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Geri gel ve rahatla. Kolları geri götür. Bacakların yine yoga matı açıklığında açık. Kolların da kırk beş derece açık olsun ve avuçların yukarı dönük olsun. Omurga düz, çene merkezde. Hazırsan, nefesin normalse. Aktif olarak nefes alırken yerden her şeyi kaldır. Yine karın nefesi. Sanki bir uçaktan aşağı seni attılar. Masmavi gökyüzünde aşağı doğru süzülüyorsun. Omurgan ve ona bağlı bütün kasların geriye doğru bükülüyor. Daha sonra bir kuş gibi yeryüzüne yavaşça konup gevşe.
Evet. Omurgayı geriye büken hareketleri gösterdim yerdeyken. Şimdi onu dengeleyici bir e, kedi ve inek pozuyla devam edip bitirmek istiyorum. E, omurga gün içinde hep öne doğru bükülüyor. Özellikle bu çağda bilgisayar, cep telefonları maalesef hep omurlarımızın öne bükülmesini sağlıyor. E, bunu dengelemek için sık sık yapmanızı öneriyorum bu seriyi. Şimdi e, kedi poz dediğimiz dört ayak üstüne gelelim. Ve <clears throat> e, bileklerimiz, dirseklerimiz, omuzlarımız aynı hizadayken, dizle kalça aynı hizadayken omurgayı şöyle bir dış bükey iyice yapıyorum. Bütün o sırtımı iyice kabartıp sonra tam tersi kabarttık. Ve nefes alırken kuyruk sokumu baş yukarı, omurga içeri. Yine nefes al iyice. Omurgayı kabart, dış bükey olsun. Nefes ver. Kuyruk sokumu baş yukarı. Bunu on kez mesela arka arkaya yaptığında bütün bel, sırt bölgesi de rahatlayacaktır. Sonrasında kendini geri çek ve rahatla.